Merhaba değerli izleyiciler. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Windows'un nasıl etkinleştirildiğini göreceğiz. Öncelikle Windows'un sağ alt kısmında, ekranın sağ alt kısmında Windows'u etkinleştir yazısı mevcutsa ya da bilgisayarıma sağ tıkla özellikler bölümünden kontrol ettiğiniz zaman ürün kimliği etkinleştirilmemişse, bakın burada benim Windows'um etkinleştirildiği için Windows etkinleştirildi yazıyor. Windows etkin değil yazısı mevcutsa ürününüzü lisanslamanız gerekir, etkinleştirmeniz gerekir. Peki bu uygulamayı nasıl harekete geçireceğiz, nasıl çalıştıracağız, buna bakacağız. Öncelikle aşağıda linkte de paylaştım. İndirip kurabilirsiniz, lisanslayabilirsiniz programı. Burada sağ tıklayıp yeni bir klasör oluşturuyorum. Bu RAR dosyamı içine atıyorum. Ardından bakın bu dosyamın içerisinde Microsoft Toolkit.exe adlı bir uygulama var. Peki bunu çalıştırmak için ne yapmam gerekiyor? Öncelikle güvenlik duvarını kapatmam gerekiyor. Çünkü tehdit olarak algıladığı için uygulamayı silecektir. Kapatıyorum. Ardından yine güvenlik yazıyorum. Windows güvenliği bölümündeki virüs tehdit korumasını, ardından ayarları yönet bölümüne tıkladığımda gerçek zamanlı korumayı kapatıyorum. Bu şekilde programımı denetleyecek herhangi bir yazılım bilgisayarımda kalmadığı için bu uygulamayı artık çalıştırabilirim. Eğer bilgisayarınızda farklı bir antivirüs programı da varsa devre dışı bırakmanız gerekebilir. Öncelikle RAR dosyamın üzerine geliyorum. Sağ tıkla buraya çıkar diyorum. Ardından sağ tıkla yönetici olarak çalıştıra tıklıyorum. Ve evet butonuna basıyorum. Karşıma çıkan sayfada açılmasını bekleyelim. Evet. İki bölüm mevcut. İlk kısım Office uygulamalarını lisanslamaya yarar. İkinci kısım ise Windows'u lisanslamaya yarar. Bakın burada Activation bölümü mevcut. Buraya tıkladığımız zaman As Activator bölümünü tıklarsak Windows'umuz lisanslı hale gelecektir. Şu an benim bilgisayarım lisanslı olduğu için bu uygulamayı görmüyorsunuz. Eğer lisanslarsa zaten hemen alt kısımda Successfully, Windows Successfully yazısını göreceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.